Merhaba arkadaşlar, uzun bir aradan sonra karşınızdayım tekrar. Dijital hararet göstergesi ile alakalı bir videom vardı, daha önce yayınlamıştım. Bu dijital hararet gösterge montajından çok fazla bahsetmemiştim. Şimdi detaylı olarak bir montajı ile ilgili sizlere bilgi aktarmak istiyorum. Soran arkadaşlar olmuştu. Faydalı oldu mu, memnun musun gibi. Tabii ki evet, çok güzel oldu, faydalı. Bu tarz eski araçlarda ekrandaki göstergenin haricinde dijital olarak ben burada kaç derece hararetin kaç derece yükseldiğini de görebiliyorum. Montajını ben daha önce tabii yapmıştım aslında. Bu seferki termostat, yeniden termostat bu arada tabii sipariş verdim. Önceki bozuldu. Aslında farklı bir işlem yapacaktım. Ondan dolayı tekrar sipariş vermek zorunda kaldım. Sadece şimdi kablolarını bağlayacağım. Sizlere de bundan detaylı bir şekilde bahsetmek istiyorum. Ön tarafta tüp beyninin hortumuna araya bir sensör, şöyle bir şey. Evet, şurada da var. Bu önceki pardon, yeni sipariş verdiğim termostatın kablosu. Şöyle bir demir kısmı var. Burayı tüp beyninin oradaki hortumu iki hortumu ikiye bölüp araya bir parça koyuyorum. Demir parça, hani su hortumlarını araya birleştirmek için bir parça oluyor ya. Onu da bunun üzerine, bunu onun üzerine yani bantla doladım bir güzel ısıyı alması için. Sonra bu kabloyu içeriye, tabi bu kablo derken bunu kestim. Şu kısmı içeriden farklı bir kabloyla oradan bir kablo çektim böyle içeriye motor kısmından direksiyon alt kısmına doğru. Montajını yapmıştım. Ben sadece bu sefer termostatın kablolarını yerine artı eksiği bağladım. O kadar çalışıyor. Şu anda yine eskisi gibi kullanmaya devam edeceğim. Bundan sizlere de bahsetmek istedim. Eski tarz araçlar için gayet çok güzel bir şey benim bence. Görsel olarak da güzellik katıyor aracın içine. Hem de hararetin kaç derece yükseldiğini buradan ayrıyeten ekranı haricinde de görebileceksiniz. Hadi birlikte gelin bakalım nasıl bir montaj şekli var. Neler yapmışım. Bunlardan sizlere bahsetmek istiyorum. Hadi gelin. İşte arkadaşlar, bahsettiğim dijital termostat buydu. Şöyle bir ekrana sahip ve şu şekilde arka kısmını göstereyim hemen. En soldaki giriş kısmı artı, eksi, yanındaki de eksi. Üzerinde zaten artı eksiyi de gösteriyor. O üzerindeki kablo soket yeri de burası zaten. Şöyle iç şeyden, motor kısmından kablo çekmiştim ben. İki tane, iki uçlu şöyle çiftli bir kablo olması gerekiyor. Montajını da orada yaptım. Orayı da şimdi oradan da bahsedeceğim. Böyle bunu buraya yerleştirdim. Ben tabi burada buna göre bir çerçeveye göre bir yer açtım. Daha sonrasında buraya aynı şekilde bu şekilde işte gördüğünüz gibi oturttum. Şöyle hemen kontağı da açayım.
Gösterge bu şekilde. Üst taraftaki şu gördüğünüz kısım hararet yükseldiği zaman, tabii şu an araba soğuk, motor soğuk olduğu için burası yükseldiğinde, hararet yükseldikçe burada ekrandan ayrıyeten göreceğiz tabii ki ama yani şu anda motor soğuk olduğu için çalıştırmadım arabayı. Burası da yükselecek. Burada da dijital olarak görmüş olacağım. Hadi birlikte gelin motor kısmına da bakalım. Nasıl montajını yaptığımdan bahsedeyim sizlere. Arkadaşlar tüp beyninin olduğu yerde, tüp beynine daha doğrusu gelen hortum yok mu? Şu hortum. Ben bunu ikiye böldüm. Buradan ikiye böldüm. Şöyle kelepçelerle. Şu arada dediğim gibi iki hortumu birleştirmek için su hortumun araya hani bir demir parça oluyor. O demir parçanın üzerine az önce gösterdiğim ısı sensörünü de şöyle şu şekilde bantladım. Bantı da doladım bir güzel. Sonra buradan 0.75 ikili bir kabloyla şu iki kabloyu birbirine bağladım. Karşılıklı bağladım. Getirdim buradan. Şöyle buradan içeriye direksiyonun alt kısmına o kabloyu götürdüm. Montajını o şekilde yaptım. Şöyle keselim. Gelelim iç kısmı. Direksiyonun alt tarafından hararet göstergesinin alttan tabii içeriden bağlantıyı yaptım. Artı eksiği de gösterdiğim şekilde bağladım. Buradan herhangi bir yerden artı alıyorsunuz. Tabi araya da bu arada bir sigorta koymakta fayda var. Ben bu sefer sigorta taktım. Herhangi bir sorun çıkması halinde en azından bu cihaza zarar vermemiş oluruz. Montajı bu şekilde arkadaşlar. Çok basit. Dediğim gibi şöyle sizlere tekrar göstereyim. İçinden şöyle bir kablo çıkıyor. Ben bu kısmı buradan kestim. Bu kısmı buradan kestim. Şu gördüğünüz sensörü orada dediğim yere demire yapıştırıp bantladım bir güzel. Oradan bu kabloyu getirdim. Arada harici bir kabloyu getirdim bu şekilde. Soketi yerine taktım. Bir taraf artı, onun yanına en soldaki artı üzerinde zaten yazıyor. Yanındaki de eksi. Artı eksiği de verdikten sonra kontağı açıyoruz. İşte bu şekilde aracı da çalıştırdıktan sonra aracı da çalıştıralım. Arabanın motoru biraz soğuk tabii ki. Ne zamandır çalıştırmadım. Ondan dolayı araba çalıştıkça da gösterge buradan dijital gösterge üzerinden de hararet yükseldikçe rakam da yükselecek arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Ben memnunum. Eminim ihtiyacı olan arkadaşlar da memnun kalacaklardır. Tavsiye ederim. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.